Oo anneciğim mutfaktasın gene, ne yapıyorsun ya? Gene ne varsa dökmüşsün.
Ela, Elay, Elay, hayır mutfağı toplamıyorum.
Mutfak mı topluyorsun?
Elay yemek hazırlıyorum anne.
Ela'ya yemek mi hazırlıyorsun? Ne hazırlayacaksın peki? Neler var burada?
Kulaması yemeği.
Kruvasan mı? Hii, oradaki benim tavam mı Duru?
Evet.
Sen benim tavamı mı getirdin buraya?
Evet. <laughs>
Niye benim tavamı getiriyorsun? Senin burada zaten bir sürü tavan, tenceren, her şeyin var.
Hayır, ben bunlar oynamak çok sıkıldım. Büyük tabağıyla hiç oynamadım.
Ya arkadaşlar gördünüz mü? Gitmiş mutfağa benim tavamı almış. Hii, kahve fincanımı da mı aldın?
Evet.
Niye kahve fincanımı alıyorsun ya? Ama kırarsın onu.
<laughs>
Senin burada bir sürü fincanın var, hem de rengarenk.
Bunlar fincan değil.
Ne?
Bunlar bardak.
Bardak. Ne yapacaksın peki o kahve fincanıyla?
Kahve içeceğim.
Sen mi içeceksin? Bana da yap ya.
Tamam.
Bir tane getirmişsin, bir de iki tane getirseydin karşılıklı içerdik bak. Arkadaşlar gördünüz mü? Ben de bana falan getirmiştir zannettim ama gerçekten kendisine getirmiş, kahve içeceğim diyor. Ne yemeği yapacaksın peki? Bununla ne yapacaksın? Ha?
Bununla mı?
Evet. Aa, döktüm.
Ya, ya makarnayı döktün ya.
Tamam toplarım. Tamam toplarım ya. Bir şey olmaz.
Sen toplayacaksın. Senin suçun, ben toplamayacağım.
Aa, seni cazgır seni. Tamam ya toplarım ben. Onunla ne yapacaksın? Söyle bakalım.
Bununla koruması yemeği yapacağım.
Kruvasan yapacaksın.
Evet.
Ben bunları toplarken sen başla o zaman istersen. Olur mu?
Tamam.
Ocağın altını açtın mı?
Aç. Açtım çoktan.
Tavamı yakma sakın. Tamam mı?
Yakacağım.
Hayır. Ver o zaman tavamı geri.
<laughs> Yakmayacağım.
Tavamı geri ver. Sakın tavamı yakma.
Yakmayacağım. Şaka yaptım.
Bak ya, yakacağım dedi, duydunuz mu? Hadi bakalım nasıl yapacaksın? Ondan biz de yiyebiliyor muyuz?
Yiyebiliyorum.
Tamam. Hadi bakalım, ben sana yardım edeyim mi?
Ya ya.
O paketin ağzı açık ama dikkat et. Tamam mı? Bir de hepsini dökme.
Ama.
Yarısını dök. Dur yardım edeyim sana. Dur. Oo, bir sürü de koydu tavaya. Dur anneciğim elini sürme. Yemek el, böyle elimizi süremeyiz yemeği. Kaşıkla yapmamız gerekiyor. Ama ben şu makarnaları toplayayım. Gel sen de bunları yerlerine güzelce koy. Tamam mı?
Ben kaşık alacağım.
Hah, kaşıkların nerede? Kaşıkların orada. Hah. Ama bunları toplayalım önce, gel.
Ama
Gel bakalım. Evet evet. Gel şunları bir kaldıralım hemen. Arkadaşlar videonun sonunda çok güzel yemek hazırlayacak Duru.
ben sana yardım edeyim.
Ya ben topladım ama anneciğim. Ay bak gene döküyordum. Videonun sonunda çok güzel bir yemek çıkartacağız. Tamam mı? Onu lütfen izleyin.
Sonuna kadar izleyeceksiniz bu diyorlar.
Evet, bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bakın Duru daha iyi söyledi. Ay bir iş yaparken konuşamıyor muyum ben acaba ya Duru?
Arkadaşlar Bizi izlemeden önce diyaloğumuzu unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın ve küçük küçük diyomuz büyüyor sizin sayenizde.
Evet, Duru çok doğru söylüyor. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bize abone olmayan izleyicilerimiz var. Sürekli izleyen e, izleyicilerimiz. Onlara, evet, onlar lütfen bize abone olsunlar.
Konuşamadan.
Biz çok mutlu oluyoruz abone olduğunuz zaman. Evet Duru'cum, şimdi onu yerine koyduk. Ay kahve fincanı bakar mısınız? Almış fincanımı gelmiş buralara. Heh, koy bakalım. Şimdi ben sana vereyim buradan. Sen yerlerine koy bakalım. Sonra bir güzel masa hazırlayalım. Ya da sen orada yemek mi yapacaksın şimdi?
Evet, yemek yapacağım.
Tamam, ben kaldırayım mı bunları?
Evet, kaldı.
Oo, iş gene başa düştü arkadaşlar ya.
Alo, ben geldim.
Tamam. Tamam. Pizzayı yeriz ama pizzayı koyalım mı buraya?
Olur.
Tamam. Pizzayı şöyle koyalım arkadaşlar.
Bak, iki, bu, bu orman meyveli, bu da orman meyveli.
Meyvemizi de koyalım. İki tane orman meyveli, kim yiyecek onları?
İkimiz.
Evet. Birini sen, birini ben.
Evet, bu da orman meyveli, bu da orman meyveli.
Yaşasın. Biz orman meyveli çok seviyoruz değil mi? Hadi bakalım alalım onları da. Bunları da şöyle koyalım arkadaşlar.
Anne bak, tavuk yumurtladı.
Tavuk mu yumurtladı? O zaman yarın sabah kahvaltıda bu yumurtayı yiyelim, tamam mı?
Bak. Tamam. Ve biz bir tane tavuk dövmüştük. Sonra da altında bir, bir sürü yumurta vardı. Tavuk bir tane bir şey yumurta veren misin dedik.
Yumurta. <laughs>
Sonra da sonra da ay sonra da yumurtladı.
Hmm.
Sonra da sonra da bana bir tane.
Yumurtası oldu. Bize bir tane yumurta verdi değil mi?
Evet. Bak kocaman büyütmüş resmen.
Hadi bakalım, hadi. Herkes yeme Evet maşallah ona.
Kocaman büyütmüş.
Herkes yemeğini bekliyor senin. Hadi nasıl bir yemek yapacaksın? Benim tavamı aldı arkadaşlar. Oraya koydu eşyalarını, artık ne diyeceğiz ona? Un diyelim ona. Ne yapıyorsun öyle? Dişlerini sıktırma. Yapma öyle.
Niye?
Dişlerin kırılır. Hadi bakalım.
Niye?
Şimdi şunları da koyalım üst üste. Al anneciğim bunu da.
Göremez.
Tamam, ben sana yardım ediyorum. Yemeği bekliyoruz çünkü. Ela uyurken yemeği halledelim. Uyanınca Ela'yı doyuralım.
Mis bir kokuya uyanacak.
Evet arkadaşlar, Ela aç olduğunda çok sinirleniyor biliyor musunuz? O kadar sinirli bir kız oluyor ki bizi mahvediyor. Hemen o uyanmadan şu tavanın içindeki yemeği yapacaktır. Bakalım nasıl bir yemek olacakmış.
Ben çok hızlıyım.
Hadi bakalım, çok hızlısın.
Ben çok hızlıyım bak.
O, o turtayı da alalım mı? Onu da yeriz yemekten sonra. Hı?
Tamam.
Hadi ver bakalım. Pastalarımız nerede bizim Duru?
Şunları da şöyle koyalım. Dondurmalarımız, pizzamız.
Burada.
Orada mı?
Buraya koydum.
Pastalarımızı da ver istersen.
Yok, pasta yemeyeceğiz. Yemekten sonra.
Ha, yemekten sonra mı getireceksin?
Evet.
İyi tamam, sen bilirsin. Şu çatal kaşığı da alalım, buraya koyalım arkadaşlar. Tencerelerimizi kaldıralım. Şu bardaklarımızı alalım. Ela'ya, Duru'ya ve bana.
Hey, ne yapıyorsunuz? O kimin sesi anne?
Aa, kimin sesi? Kim seslendi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Duyuyor benim.
Kim?
Beni tanıyor hem de.
Seni tanıyor. Evet, kimmiş? Bul bakalım kim olduğunu.
Sen kimsin be?
Biri sesleniyor arkadaşlar. Biri sesleniyor. Biz burayı toplayalım. Umarım Ela değildir. Bir Ela'ya bak bakayım. Ela mı uyanmış?
Ela uyuyor hala.
Allah Allah.
Benim benim. Duyuyor.
Ya Duru sen yapıyorsun işte ya.
<laughs>
Sen ya. Aa, ben de cadı falan geldi zannettim Duru. Etrafıma bakıyorum arkadaşlar. Duru yapıyormuş, kandırıyormuş beni ya. Gördünüz mü? Siz de bana söylemiyorsunuz. Duru beni kandırdı. Bak bak bak. Seni gidi Duru, seni gidi.
Bak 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 bak.
Heh. Bardağımızı da koyalım şuraya. Ay, başlıyoruz artık yemeğe, değil mi Duru?
Meyve de koyalım.
Meyveyi de buraya koyalım. Evet, meyveyi de buraya koyuyoruz arkadaşlar.
Şimdi de yemek.
Yemek. Bakalım nasıl yapacakmış yemeği Duru. Mangalımız da var mı mangalımız?
Evet.
Oo, bir tek Ela için mi bu hazırlık peki?
Hayır, hepimizin için.
Hepimizin için. Bakalım neler yapıyormuş. Yemekten sonra ne yapacaksınız? Hı?
Oyun oynayacağız tabii ki de Ela'ya.
Ne oyunu oynayacaksınız ya?
Resim yapacağız.
Resim mi yapacaksınız?
Evet.
Vay, ben havuza girersiniz zannetmiştim. Havuza mı girmek istersiniz, resim mi yapmak istersiniz?
Dur.
Ay, ne oldu?
Dur.
Bak gene sen yapıyorsun, gene sen yapıyorsun.
Aa, hayır, Ela uyandı.
Ela mı uyandı?
Evet.
Ah.
Lulu, Lulu, Lulu.
Günaydın Ela'cığım.
Lulu.
Ne oldu, acıktın mı? Ha?
Açıktım da ama Lulu'ya bir şey diyeceğim. Sana bir şey diyeceğim. Lulu, oyun parkına gidebilir miyiz? Gidebilir miyiz Ela'cığım?
Ay ay ay, sen oyun parkına mı gitmek istiyorsun? Bayağıdır oyun parkına gitmiyordun değil mi? Evet Hülya, ben Duru'yla oyun parkına gitmek istiyorum. Peki Duru, neye bineceksiniz oyun parkında?
Atlı karıncaya binelim mi?
Aa, atlı karıncayı çok severiz.
Atlı karıncaya binelim mi Ela?
Atlı karıncaya binelim Duru. Çok heyecanlı. Kum havuzuna da girelim de kum havuzunda da oynayalım.
Tamam, topaltasına da diyelim. Aa, nereye?
Bir tane, bir tane orada da çarpışan ara, arabalar var. Bakalım tek, kim kazanacak? Onlara binelim mi?
Çarpışan arabada kesinlikle ben kazanırım sizi.
<laughs> Ama sen derme.
Kesinlikle ben kazanırım. Aa, beni istemiyor musun?
<laughs> Der der der. Niye öyle dedin ki ya?
Ne yapayım, gaza getirdim sizi işte. Çarpışan arabada bakalım kim kimi kazanacak. O zaman ne yapalım?
Çarpışan arabaya binelim mi?
Binelim hadi, benim karnım aç. Yemeğimizi yiyelim de gidelim o zaman oyun parkına.
Tamam, sen ayakta dur.
Tamam tamam, ben ayakta dururum. Hatta ben geleyim. Şurada masanın orada oturayım, seninle konuşurum. Hadi gel bakalım Ela'cığım, ben seni buraya oturtayım.
Anne bunu lazım bana.
Tamam tamam, hadi bakalım sen yap kruvasanı. Nasıl bir yemek yapacak, nasıl bir şey çıkacak ortaya arkadaşlar bilmiyorum. Hadi Ela'cığım sen bir güzel şöyle otur bakalım. Seni oturtalım. Böyle.
Anne yemek çok güzel kokuyor.
Hı. Ay evet, çok güzel kokular geliyor. Ela baksana gene Duru neler yapmış ya. Evet, her şey çok güzel. Çok da acıktım. Ben burada mı yiyeceğim ASEL Duru? Mama sandalyesinde mi yiyeceğim?
Evet, burada mama salonda yiyeceksin tabii ki de Ela. Şaşırdın mı sen?
Ha, tamam tamam. Belki yerde sizinle beraber yiyebilirdim Duru.
Biraz zaman anlatayım ama.
<laughs> Duru çok tatlısın. Ne kadar sonra bitiyor yemek? Kaç dakikası var?
on dakikası var.
on dakikası varmış arkadaşlar.
on dakika, on dakika var burada. Sırasını bekleyin.
Ha, zamanı dolunca getirecekmiş Ela'cığım. Ben gideyim de şu mangallara bir bakayım. O kadar emek veriyor Duru. Mangallar yanmasın.
Aa,
Yanmıyor değil mi Duru?
yok, daha bankalık olmadım ben.
Aa, ama yanıyor bak, köz var içinde. Yerle yerle yanmasın, sen unutmuşsun. O kadar hızlısın ki mangalı bile halletmişsin ya.
Evet.
Hadi hadi bakalım. Oo arkadaşlar mis gibi kokular geliyor.
Çevirelim.
Bakar mısınız Duru'ya almış benim tavamı bardağımı, gelmiş buraya yemekler yapıyor. Sanki kendi tavası yok. Kocaman kocaman tavaları var.
Tamam, pişti.
Pişti mi? Ben onları tabağa koyayım istersen.
Koş, ben de yemeği halledeyim yanmasın.
Evet, yanmasın. Duru o neye benziyor biliyor musun?
Niye?
İrmik helvasına benziyor.
Ya ben böyle bir...
<laughs>
Anne, ben aslında yemek e, kurumusan yemeği yapıyorum.
Kruvasan yemeği. Kruvasan bir yemek değil ama anneciğim. Hadi bakalım senin dediğin gibi olsun. Şuradan alalım tabakları arkadaşlar. Ben de Şunlar yanmasın.
Kuruma Masaj yapıyorum.
Onları götüreyim.
Kuru masaj yapıyorum.
Tamam, eline sağlık. Arkadaşlar siz seviyor musunuz kruvasan? Ha? Duru çok seviyor.
Ela çok sever.
Ela seviyormuş bakın. Ela çok seviyormuş. Duru da çok seviyor kruvasanı. Değil mi Duru?
Hı hı.
Hadi bakalım şuraya sosisimizi koyalım. Şuraya Allah düştü ama tabağa düştü. Patlıcanımızı koyalım. Şuraya köftemizi koyalım. Buraya ne alalım? Biberimizi alalım koyalım patlıcanın yanına.
Süresi bitmedi daha.
Bitmedi mi? Tamam tamam, ben bunları koyana kadar o da hallolmuş olur. Makarna koyacak mıyız?
Evet, tabii ki de anneciğim.
Tamam. Duru'nun mutfakla arası çok iyi. Bakar mısınız ya? Neler neler yapıyor hemen. Ay mis gibi kokuyor mis. Aa düştü. Neyse bunu artık.
Bu yanıyor.
He?
Bu yanıyor ya, ocak açık.
Ana közün üstüne koymuşum maşayı, gördünüz mü ya?
Ocak açık. Hayır, acı biber koyma.
Acı biber tamam, yiyen olur belki ya. Neyse çeşitimiz olsun. Heh, gel bakalım. Bak aldı acı biberi, gördünüz mü? E madem yemeyecektin niye közün üstüne biber koydun?
Çünkü Ela acı biberi sevmiyor.
Hı.
Onu kandırma sakın.
Elay niye kandırayım? Belki sen yersin, belki ben yerim. Allah Allah.
Ben yemem.
Burada bir sürü insanız.
Ben vaz, vazgeçtim. Artık acı biber yemem ben.
Yemiyor musun? İyi tamam arkadaşlar, yemiyormuş, ne yapalım?
Vazgeçtim.
Şimdi şu ketçapımızı, mayonezimizi de alalım. Hı. Makarnamızı da koyalım. Zaten buraya koymuş, hazırlamış Duru. Duru çok hızlısın ya. Duru'nun hızına bakar mısınız? Evet, makarna, sosis, patlıcan, meyvemiz, elmalı turtamız.
Bakın. O da kuru masam da bitti.
Bitti mi?
Kuru masam da bitti.
Aa dökersin dökersin. Dur, tava çok sıcak, dikkat et.
Hop.
Heh.
Düğmesini de kapatalım. Hele yanmasın.
Evet, ocağımızı da kapattı, gördünüz mü?
Bir.
Hadi bakalım, üç kişiyiz. üç tane tabağa az az koy bakalım hadi. Ay kamerayı düşüyordum az daha. Heh, hadi bakalım az az koy.
Yine mi yahu?
Az az koy bakalım anneciğim. Dökme ama, tamam mı? Yeter yeter.
Döküyorum.
Bakayım, birazcık daha koy, az olmuş. O çok güzel kokuyor çünkü. Ben yerim bir sürü. Hmm, evet.
Sadece koyalım.
Pembeye koy artık. Bakın bu Ela'nın yemeği. Ela'cığım seni mama sandalyesine götürecek Duru. Değil mi Duru'cum?
Evet, ben bu pembeyi. Ben bu seni.
Pembeyi mi istiyorsun? O benim mi?
Bu senin.
Burada başka pembe var istersen bak.
Hayır, ben bunu istemiyorum. Bunu istiyorum.
Hangisini? Bunu mu?
Evet.
İyi tamam, dur, bu pembeyi istiyormuş. Elmalı turta zaten tatlı. Bu pastayla beraber gelsin arkadaşlar.
Bu kimin?
Tamam, bu da benim.
Hayır, bu senin.
O benim mi?
Evet.
Tamam, o benimse bu fazla. Seninki nerede?
Benimki de bu da, bu da.
E, verdim ya tabağı. Heh, tamam hadi koy bakalım. Biri benim, biri senin.
Bu toka.
Hadi bakalım, bir sürü yaptın. Azıcık azıcık koyma. Heh. Oo.
Yemek hala. Yemek.
Hadi ama çok acıktım Duru. Çok yavaş koyuyorsun. Aa, bak Ela'yı ben sana dedim.
Ela ya.
Ela açken dayanamıyor anneciğim.
Tamam Ela, sabırlı ol.
Ne yapalım? Çok acıktım, ne yapayım? Ben sabırlı olamıyorum, bekleyemiyorum.
Kızsa, kızmasın, sabırlı ol, bekle birazcık.
Of arkadaşlar şu yemeklerin güzellerine bakın. Öf, gözüm döndü ya. Çok güzeller.
Tamam bitti Ela ya.
Hmm. Arkadaşlar ya şu Duru'ya bir şey söyleyeyim, bir de bana bağırıyor. Aa, hadi bakalım.
Ama sabırla beklemiyor ki, beni sinirleşiyor.
Tamam tamam sinirlenmeyin hadi. Duru'cum bu senin, benimki nerede? Aa, gördünüz mü bana ne kadarcık koymuş.
<laughs>
Aa, ne onunla karınca bile doymaz be. Niye bana o kadarcık az koydu?
Yemek bitmesin.
Yemek bitmesin diyor. Anneciğim yemek bitsin bitsin diye yapmadın mı o yemeği zaten?
Ama ama
Kaç gün yiyeceksin o yemeği?
ama
Ne? Başka misafirin mi gelecek?
azıcık. Evet, bunu kurumasal yapın çabuk dedi.
Tamam hadi Ela'yı sen koy mama sandalyesine. Yeter bana o kadar. Zaten mangal da var, makarna da var. Hah, mis gibi.
Kahve de içelim.
Tamam hadi içelim.
Ben kahve içeceğim.
Tamam şimdi değil, yemekten sonra kah- kahve yemekten sonra içilir.
Ben çay içeceğim. Çay içeceğim ben.
Tamam burada. Aa, meyve suyumuz nerede? Yemekle meyve suyu içeceğiz. Aa bak arkadaymış. Meyve suyunu getir aşkım. Sonra da kahve içeceğiz arkadaşlar. Dur bu bardakla kahve içmek istemiş, benim bardağımla. İçebilir. Tamam koy kenara, kenarda dursun o. Sen Ela'yı al istersen götür mama sandalyesine.
Aa, bunu da alalım.
Evet o kahve fincanının altı. Hı, koy bakalım onu da. Ela'cığım buradan istediğin bir şey var mı? Hayır, ben yemeğimi yemek istiyorum. Sonra da sizinle beraber tatlı yerim. Çok acıktım. Hadi mama sandalyesine gidelim.
Nem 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 nem.
Duru'cum mama sandalyesini istiyor. Hadi bakalım. Mama sandalyesine koy bakalım Ela'yı. Ben zaten kaşığıyla heh, yemeğini getireyim sana.
Hopbalacık, hopbalacık, hopbalacık,
Duru açın beni atlatıp durma.
hopbalacık.
Bakın bakın görüyor musunuz? Ela sabredemiyor işte. Ela açlığa hiç gelemiyor arkadaşlar maalesef.
Hop.
Heh, tamam öyle otursun anneciğim, otursun yeter. Hadi kim yedirecek? Dur ben mi yedireceğim?
Ben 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 ben.
İyi tamam hadi yedir bakalım. Yedir.
Gel bakalım Ela'cığım.
Oh hadi Eloş.
Sen
Kaptın yemeği valla. Hmm, hadi Duru hadi.
Tamam, dolduruyorum.
Aç bakalım ağzını. Aa, Ay çok acıkmışım. Çok güzel olmuş ya. İlk kez böyle bir şey yiyorum Duru. Hmm, ellerine sağlık. Bayıldım. Köfte de getirir misin Hülya?
Nemeği, nemeğim bitti.
Köfte. Tamam hadi bakalım.
Ben çok.
Burada burada köfte burada. Al köfteyi. Hadi sakin ol bakalım. Heh, köfteyi de götürsün arkadaşlar. Köfteyi de yesin.
Nemeği bitti Ela'nın. Aferin benim akıllı kızıma.
Hadi köfte de yesin bakalım.
Hadi yesene.
Hı. Ha? Sen yediriyorsun ya.
Hmm.
Bekliyor kız.
Aa, çek bakayım.
Ay çok güzel olmuş. Ketçap mayonez olur evet. Sık bakalım Duru ketçap mayonezi.
Tamam, ikisini de karıştıralım mı?
Hadi bakalım karıştır. Piş, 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 piş. Tamam çok fazlası zararlı. Hmm, hadi bakalım ketçap mayonez yesin. Ay elim ağzım hep ketçap mayonez oldu. Duru siler misin?
Tamam, silelim, silelim.
Ay çok pis oldum ama. Karnım da doydu. Teşekkür ederim.
Silelim.
Hadi sil bakalım.
Kapat ağzını.
Kapattım kapattım. Hmm, hmm. Ay tertemiz oldu, mis gibi koktum ya. Oh ellerine sağlık Duru'cum. Ellerine sağlık diyor.
Afiyet olsun.
Duru'cum ellerine sağlık. Gidelim biz de yemeğimizi yiyelim hadi.
Tamam.
Arkadaşlar Ela'yı doyurduk. Asıl mesele oydu. Biz şimdi yemeğimizi yiyip tatlımızı yiyeceğiz. Tatlımızı yerken de Duru bize bir Türk kahvesi yapacak. Müthiş bir keyif yapacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hop, kahvemi yaptım.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi öpücük atıyoruz.